Çocuğumuza bedel ödetmek dediğimizde aslında pek kulağa hoş gelmiyor. Biraz sert geliyor sanki. Aslında anlatılmak istenen şu: yaptığın hatanın sonuçlarına katlanman gerekiyor. Örneğin ertesi gün okul var ve matematik ödevini yapmadı. Akşam oldu ve uyku saati geldi. Çok da yorgun görünüyor. Ama ödevini yapmadan da okula gitmek istemiyor. Arkadaşlarının gözünde küçük düşmek istemiyor. Size gelip durumu anlatıyor ve siz de hemen kurtarıcı rolünü üstleniyorsunuz. Sen git uyu, ödevini ben yaparım diyorsunuz. Oysa ödevini yapabilecek zamanı vardı ama yapmadı. Yapmadıysa sonuçlarını da katlanmayı bilecek. Bu şekillerde davrandığımızda aslında çocuklarımıza şu mesajı vermiş oluyoruz. Sen acizsin, kendi sorunlarını çözemezsin ve sen bana muhtaçsın. Bu yüzden çocuklarımızın yaptıkları hatalı davranışlarının sonuçlarına katlanmalarına izin vermemiz gerekiyor ve yaşayacakları bir olumsuzluklar varsa da bunu yaşamalarına yine izin vermemiz gerekiyor ki kendileri bunun sonuçlarını deneyimleyerek tecrübe edebilsinler.